Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Erdem'e kamera şakası yapacağım arkadaşlar. O küslük sanıyor ama şu anda biz küsmedik arkadaşlar. Şu anda bana küfürlü mesajlar atıyor. Şu anda benim soyadımla dara, dalga geçiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bakın ne oldu? Remin abi küfür, küfür ediyor şu anda. Biz de kışkırtacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Şu anda bizim bayağı bir konuşmamız oldu şuralarda. Küfürlü müfürlü boş boş konuşmalarımız oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Erdem'e ne yazayım mesela? Ee, şöyle küfür etmemem lazım. Sarı dolar yeriz. Ee, şimdi ne diyeyim? King ülkesine abone olun arkadaşlar. Pardon. Ee, Atik Savaşçı'ya abone olun arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Ne oldu Hilem'in sustum. Susmadım. Susmadım diyelim. Susmadım. Dım. Dım. Abi küfür etme ya. Abi küfür etme. Dislike. Sinir bozma. A Q. Susmadım. Susmadım. Senin salak diklerini izliyorum ve gülüyorum. Şimdi gülüyorum. Gülüyorum. Evet, şimdi kışkırtmamız daha yeni başladı arkadaşlar. Bayağı uzun sürecek kışkırtmamız. Bir dakikası doldu bile arkadaşlar. Şimdi bakın ne diyor abi abi. Bakalım bir şeyler yazıyor arkadaşlar şu anda. Bu arada Messenger'de aktifiz arkadaşlar ikimiz de G T R I'dan. Şimdi ben bir bir şekilde o şifreyi değiştirdi. Ve ben de bir şekilde bir hack ile, bunu da söylemeyeceğim arkadaşlar kimseye. Çünkü kimsenin bilmediği bir hack şekli arkadaşlar. Ee, eğer elli bin abone olursak elli bin abonede bunun hilesini size göstereceğim arkadaşlar. Kanalın nasıl şifresini şey yapıyor. Şu anda bana sen kendine bakıp gülmen lazım. Aha. Abi soktuğu lafa bak ya. Şimdi bu atarlı giderli sözlerine birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Mal mal konuşuyor şu anda. King ailesi. Koskocaman bir King ailesiyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle gülücük atalım. Gülücük gülücük gülücük. Şöyle çok gülme emojiler atıyorum arkadaşlar şu anda. Bakın görüldü attı.
Görüldü. Evet görüldü şu anda. Hala görmedi arkadaşlar. Bakalım birazdan görür büyük ihtimalle arkadaşlar. Hı. Çok pardon arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla yüzümü gösterdim. Evet, Expelino. Expelino ne abi? Bilenler aşağıya yazsın. Expelino. Expelino. Dur kanka açıklayalım mı ya? Yok ya biraz daha kışkırtalım. Evet açıklıyorum arkadaşlar. Kanka. Kışkırtmadı. Kışkırtmadı. Kanka. Kışkırtmadı. Madı. Videodayım diyelim. Dayım. Videodayım. Neden abi? Videodayı. Videodayım. Abi videodayım. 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 Kanka kışkırtmaydı, videodayım. Sana gönderiyorum diyelim videoyu. Sana şöyle diyelim. Diyorum. Sana gönderiyorum. Video video yu. Kanka kışkırtma. Abi bombayı verdim abi. Fitili verdim valla. Şimdi diyecek ki yalan söyleme ama videoyu yolladım mı anlayacaktır. Biz bir şekilde barışırız arkadaşlar Erdem'le. Bizim çok küsü, küsüp barışmışlığımız var. Arkadaşlar daha çok Erdem Erdem'in bana veya unuttuğumuz bir zamanda zaten çok aralıkla yaparsanız inanmazsınız zaten. Arkadaşlar şu anda diyor what ne diyor? Şu anda arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evet bakın şu anda şaşır, şaşırıyor. Evet videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet videomuz bitti. Başka. Evet. Bitti. Abi niye devam ediyor bu? Abi çok saçma devam ediyor. Abi video bitmiyor. Tövbe tövbe. What is this yazıyor şu anda. Abi çok şaşırdım. Pardon. Yani abi bu ne ya? Yüzümü gösteriyorum dakikada bir. Evet kışkırtma mı diyor. Evet abi videoyu kapatamıyorum. Screen recorder çıldırdı. P U B G oynuyor. Kışkırtma mı kanka? P U B G oynuyor.
Abi videodayım. Dur şu an. Abi videodayım. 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 Abi screen recorder delirdi arkadaşlar bu arada. Abi bitirsen.